Bırakamam! O kadar çok istiyorum ki seni bırakmayı ama bırakamam. Hem sen zannediyorsun ki biz seni zorla evlendiriyorum.
Bıraksaydın gitseydik o zaman, niye aldın beni?
Çünkü benim tek kurtuluşum sensin. Azize ile evleneceğim dediklerinde altı yaşındaydım ben. Bu kan davası yüzünden ben ne yaşayabildim ne ölebildim.
Gelin geldi. Siz beni kardeşlerimden ayırdınız. Ben onlardan uzakta zaten ölüyüm. İstemiyorum. İstemiyorum evlenmek. Zorla mı evleneceksin benimle?
Sen benim kurtuluşum ol. Ben de senin.
Çözemezsin yok.
Evet.
Evet.